Rabbin şüphesiz sana verecek ve sen de hoşnut olacaksın buyurdu. Mirac gecesi Allah, Resulü Ekrem'e, Habibim, bütün peygamberlerden en çok seni ve bütün ümmetlerden en çok senin ümmetini sevdiğim için bütün ibadetleri bir araya toplayan namazı sana ve ümmetine borç ettim. Benim için namaz kılan herkes her çeşit ibadetle bana kulluk etmiş olur buyurdu. Resul-i Ekrem, Miraç gecesi cehennemi gördüğümde cehennemliklerin çoğunluğunu kadınlar ve yoksulların teşkil ettiğini gördüm buyurdu. Malı olmayan yoksullar mı diye sordular. Peygamber Efendimiz, hayır, ilim ve amelden yoksullar diye cevap verdiler. Resul-i Ekrem buyuruyorlar ki, Miraç gecesi gök gürültüsü gibi bir takım feryadı figanlar duydum. Ve orada karınları ayaklarına doğru sarkmış, hurma ağaçları gibi yılanlar kendilerini zehirleyip yiyen bir takım insanlar gördüm. Cebrail'e, bunlar kimlerdir diye sordum. Cebrail, bunlar riba yiyenlerdir, böyle azap oluyorlar dedi. Miraç gecesi bir takım kimseler gördüm ki bir gün ekiyor ve bir gün yiyorlar. Yedikleri hiç eksilmiyor. Bunların kimler olduğunu Cebrail'den sorduğumda, o bunların Allah yolunda canlarını feda eden şehitler olduklarını, Allah onlara en az bire yedi yüz mükafat verdiği için onlardan bir şey eksilmediğini söyledi. Resul-i Ekrem Miraç gecesi nurdan bir kubbe ve bu kubbede dört ırmağın aktığını gördü. Dikkat etti, bu kubbede Bismillahirrahmanirrahim yazılı olduğunu ve ırmakların da bu besmeleden aktıklarını gördü. Besmelenin M harfinden su ırmağı, Allah lafzının H harfinden süt ırmağı, Rahman'ın M harfinden bal ırmağı, Rahim'in M harfinden de gayet lezzetli bir şurup ırmağının aktığını gördü. Bunu görünce Allah Teala, Habibim ümmetinden kim ki beni bu isimlerle anarsa, yani Bismillahirrahmanirrahim derse, kıyamet günü bu dört ırmaktan da ona içiririm. Bir kişi abdest aldıktan sonra bir kere La ilahe illallah derse, izzetim hakkı için cennette ona bu dünya kadar yer veririm buyurdu.